Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala habibike Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Aziz dinleyiciler, değerli Müslümanlar, İftara on Kala programı ile yine sizlerle birlikteyiz. Allahu Teala oruçlarımızı kabul eylesin. Değerli dinleyiciler, değerli Müslümanlar, malumunuz Ramazan ayı hızla gelip geçiyor. Ramazan ayı bir misafirdir. Allahu Teala bu misafiri bizden razı eylesin. Biz bu misafirden razıyız. Bu misafirden hoşnutuz. Rabbimiz de Ramazan'ı bizden razı olarak aramızdan ayrılmasını murad etsin. Bizden razı olsun. Bizim Allah'ı seven ve Allah için helallere helal bilip haramlardan uzaklaşan, Allah'ın farzlarını yerine getiren, Allah'ın sevdiği bir ümmet olduğumuzu hem peygamberimize hem Rabbimize şahitlik etsin. Ya Rabbi, biz senden de razıyız. Senden hoşnutuz. Sen de bizden razı ol Allah'ım. Sen de bizden hoşnut ol Allah'ım. Bizi çalışıp boşa yorulan insanlardan etme ya Rabbi. Şimdi bugün özellikle aziz dinleyiciler, bize sorulan, sıkça sorulan sorular var Ramazan'da. Mesela bunlardan birisi şu: banyo sırasında boğaza kaçan su orucu bozar mı? Vatandaşlarımız sıkça soruyorlar. Ramazan ayında gündüz vakti banyo yapmayı gerektiren bir durum yoksa yıkanmayı iftar sonrasına ertelemek daha iyidir. Yani herhangi bir sebep yokken banyo yapmayı İslam alimleri mekruh görmüş. Mekruh nedir? Affedersiniz, bir adam burnuyla oynasa midemiz bulanır değil mi? Hoşumuza gitmez. Hoşa gidilmeyen, tasvip edilmeyen davranışlara mekruh denir. Şimdi oruçluyken banyo yapmak, denize girmek mekruh görülmüş. Kitaplarda yazar. Oruçluyken banyo yapmak, oruçluyken kafanı suyun içine sokmak, bunları İslam alimleri mekruh görmüş. Hoş görmemişler. Şimdi ama cünüplük hali gibi ibadetlerin eda edilmesine engel olan bir durum varsa kişi hiç geciktirmeden gusül abdesti almalıdır. Evet, cünüplük hali gibi ibadetlerin eda edilmesine engel bir durum varsa kişi hiç geciktirmeden gusül abdesti almalıdır. Evet, şimdi özellikle İslam alimleri, diyelim gece guslünüz bozuldu, hemen abdestimizi gusül abdestine almak gerekiyor. Cünüplüğü gidermek gerekiyor. Sahur vaktinden, yani seher vaktine bırakmamak gerekiyor. Ama diyelim ki adam cünüp oldu, uyudu, sahur gitti, seher vakti kalktı ki sabah ezanı okunmuş, sahuru da yapmamış, unutmuş, uykuda kalmış. Ne yapacak? Hemen guslünü alacak. E, gusül abdesti alırken guslün farzı üçtür. Ağza su vermek, buruna su vermek ve bütün vücudu bir iğne deliği kalmayacak şekilde yıkamak. Galgala yaparken su boğaza kaçtı. Oruç bozulur mu? Hayır. Allah'a hamdolsun oruç bozulmaz. Yani gusül abdesti alırken, cünüplüğü gidermek için gusül abdesti alırken bu sırada gayri ihtiyari bir şekilde boğaza su kaçarsa oruç bozulmaz.
Aynı şekilde sen gün içerisinde diyelim ki gündüz dedin ki ben banyo yapacağım, bir duş alacağım. Gusül abdesti almayı gerektiren bir durum da yok. Bir duş alıyorsun. Duş alırken bir gusül abdesti de alayım. Bu esnada boğazına su kaçtı. Yine oruç bozulmaz. Evet, yine oruç bozulmaz. Bu önemli. Şimdi değerli dinleyiciler, aziz Müslümanlar, cünüplük oruç tutmaya engel değildir. İster cünüp olmayı gerektiren hal oruca başlamadan gerçekleşmiş olsun, İster diyelim ki adam oruçtur, insan oruç tutmuş, gün içerisinde uyudu, kalktı ki guslü bozulmuş, ihtilam olmuş. Böyle bir durumda orucu bozulmaz. Evet, ihtilam olmak orucu bozmaz. Adam uyumuş, uykudayken guslü bozuldu. Böyle bir durumda orucu bozulmaz. Ancak cünüp olan kişi bir an önce yıkanıp temizlenmelidir. Cünüp iken üzerinden bir namaz vakti geçmemelidir. Yani bu gerek Ramazan içer- ayı içerisinde olsun, gerek ki Ramazan'dan sonra olsun. Cünüplü iken senin üzerinden bir namaz vaktinin geçmesi haramdır. Evet. Cünüplükten hemen kurtulmak gerekiyor. Guslün bir namaz vaktinden daha fazla süreyle ertelenmesi günahtır. Guslün bir namaz vaktinden daha fazla süreyle ertelenmesi günah, günahtır. Çünkü geciktirilirse namaz terk edilmiş olur. Allah muhafaza eylesin. Aziz dinleyiciler, değerli Müslümanlar, demek ki gusül abdesti alırken boğaza su kaçarsa oruç bozulmuyor. Evet, Ramazan ayı içerisinde oruçlu iken banyo yapmak, denize girmek, kafayı suyun içerisine koymak mekruh görülmüş, hoş görülmemiş, yapılması tavsiye edilmemiş ama yapılması da yasaklanmamış. Dikkat etmek gerekiyor. Oruçluyken boğazımızdan su kaçmamasına dikkat etmek gerekiyor. Tabi bilerek su kaçırdın, oruç bozulur. Mesela yağmur yağıyor. Yağmur yağarken bilerek ağzını açtın, yağmur damlaları boğazından gitti, oruç bozulur. Evet. Bir soru daha var. Vatandaşlarımız sıkça soruyorlar. Diyorlar ki, hocam kusmak orucu bozar mı? Miktarı ne olursa olsun kendiliğinden gelen kusuntu orucu bozmaz. Aynı şekilde mideden ansızın ağza yükselip tekrar mideye dönen şeyler de oruca zarar vermez. Hani mesela bazen oluyor, oruçluyuz, böyle ağzımızdan acı bir su geliyor. E geliyor tam böyle dışarı çıkarmadan bir anda aşağı gidiyor. İşte bu su da orucu bozmaz. Kişinin kendi isteğiyle, ama bak kişinin kendi isteğiyle ağız dolusu kusması orucu bozar. Yani bir adam ağzını, parmağını boğazına koydu, kusmak için çabaladı ve kustu, oruç gitti. Ama kendi isteği dışında kustunsa oruç bozulmuyor. Çünkü Peygamberimiz şöyle buyurmuş. Oruçlu kimse kendisine hakim olamayarak kusarsa ona kaza gerekmez.
Oruçlu kimse kendisine hakim olamayarak kusarsa ona kaza gerekmez. Her kim de kendi isteğiyle kusarsa orucunu kaza etsin. Ebu Davud'da Savm otuz iki, Tirmizi'de Savm yirmi beş. Evet. Oruçlu kimse kendisine hakim olamayarak kusarsa ona kaza gerekmez. Her kim de kendi isteğiyle kusarsa orucunu kaza etsin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bununla birlikte kustuğu için, kustuğu için orucu bozuldu zannıyla yemeye içmeye devam eden kimsenin orucu bozulur. Adam kustu, kusmanın oruç bozduğunu bilmiyor. Gitti yedi içti, orucu gitti. Böyle bir kimseye kefaret değil, gününe gün kaza gerekir. Evet, gününe gün kaza gerekir. Şimdi, şimdi aziz dinleyiciler, değerli Müslümanlar, bir soru da şu: eşlerin oruçluyken ilişkilerinin sınırı ne olmalıdır? Yani eşler arası oruçluyken münasebet nasıl olmalı, sınırı ne olacak? Oruçlu olan kimse, bir soru da bu. Evet, oruçlu olan kimse orucu bozacak şeylerden kaçındığı gibi orucun sevabını azaltacak şüpheli durumlardan da kaçınmalıdır. Ramazanda oruçlu olduğunu bile bile cinsel ilişkide bulunmakla oruç bozulur. Hem kaza hem de kefaret gerekir. Eşlerin birbirlerini öpmeleri veya sarılmalarıyla oruçları bozulmaz. Ancak bu durumda boşalma meydana gelirse oruç bozulur ve günü gününe kaza gerekir. Evet. Rabbul Alemin bizleri orucumuzu zedeleyecek her türlü tutum ve davranıştan muhafaza eylesin. Şimdi hatta İslam alimleri eşlerin birbirini öpmesini mekruh görmüşler. Kerahaten mekruh, harama yakın bir mekruhtur. Sakınmamız lazım. Oruçluyken her türlü davranıştan sakınmak lazım. Şimdi nasıl ki bir insan oruçluyken gidip ikide bir ağzına su vuruyor, galgala yapıyor. Bu mekruhtur, güzel değil. Aynı şekilde oruçludur, gidiyor yemeklerin kokusunu alıyor veya işte sigara tiryakisidir, gidiyor dumanın olduğu yere böyle duman çekmek istiyor canı. Bunlar oruca zarar verir, Allah muhafaza etsin. Bu tür davranışlardan sakınacağız. Yani sakınmazsak Allah muhafaza eylesin, harama düşme ihtimalimiz var. Orucu bozan şeyler nelerdir soruyorlar. Yani işin mantığı, felsefesi şu. Orucun temel unsuru yeme, içme ve cinsel ilişkiden uzak durmak, nefsi bunlardan mahrum bırakmaktır. Orucun mantığı bu. Yemekten, içmekten ve cinsel ilişkiden uzak durmak. Oruçluyken bunlar ve bu anlama gelecek davranışlar orucu bozar. Yemek ve içmek, yenilip içilmesi mütat olan her şeyi kapsamı içine alır. Sigara, nargile gibi keyif veren tütün kökenli dumanlı maddeler ile uyuşturucular ve tiryakilik gereği olan tüm maddeler oruç yasakları kapsamına girer. Her ne sebeple olursa olsun ağızdan alınan ilaçlar da aynı hükme tabidir. Yani sen ağızdan ilaç aldın, oruç bozulur.
Tütün, nargile gibi madde bağımlılığına sebep olan maddelerin kokularını o ihtiyacını gidermek için çekersen Allah muhafaza oruç bozulur. Bunlara dikkat edelim inşallah. Rabbim orucu tutmak için bize yardım etsin. Seherlerde, seher cüzlerine gitmek için bize yardım etsin. Teravihlerimizi düzgün bir şekilde kılabilmek için bize yardım etsin. Sahurlara kalkıp uykuda kalmamak için bize yardım etsin. Namazlarımızı düzgün kılmak için bize yardım etsin. Ve emma men a'ta vettaka ve saddaka bil husna fesenuyessiruhu lil yusra. Ve emma men a'ta vettaka.